Bir şeyleri ortaya çıkarması, bir şeyleri üretip diğer insanlara da sunması, faydalandırması güzel. O yönleri seviyoruz. Tekrar dünyaya gelsek ben yine de bu işi yapardım. Bizim başarımız yılmadık, azimle çalıştık. Bazı zorlukları gerçekten gördük. Zorlukları aşmasını bildik. İsmim Abdurrahman Tekin. bin dokuz yüz elli Şubat ayında Burdur'un Bucak kazasının Keçili köyünün Yukalım mahallesinde dünyaya geldim.
Ahmet Tekin, bin dokuz yüz yetmiş altı Antalya doğumluyum. Üç kardeşiz. Ben en büyükleriyim.
Biz iki oğlan, üç kız. Ben dördüncüyüm. Ablalarım var, üç tane. Benim küçüğüm biraderim var. Babam çiftçi. Daha sonra nakliyecilik yapıyordu. Biz o bölgenin en eski makinecisiyiz, traktörcüsüyüz. Babamgiller bin dokuz yüz elliden bu tarafa traktörü olan, biçerdöveri olan bir çiftçilerdi. O dönemler şimdiki gibi fazla sulu, sulu tarım olmadığından arpa, buğday, mısır o tür şeyler üretiliyordu. Hayvancılık da yapılırdı tabii. Biz de yardımcı oluyorduk. Antalya'ya altmış dörtlerde falan geldik. Bizim buraya gelme sebebimiz, sebebimiz benim küçük biraderim vardı. Onu burada okula kattı babam. İlkokulu köyde bitirdim. Ortaokulu Bucak'ta bitirdim. Bucak'taki okulu bitirince ben de buraya gelmek mecburiyetinde kaldım. Liseyi Antalya Lisesi'nde devam ettik. Biz önce Şarampol'da Giritler Mahallesi'nde oturduk bayağı uzun yıl. Daha sonra Şallı'da arsalarımız vardı. O arsaya babam binayı yaptı.
Çocukluğumuz bizim de Çallı'da geçti. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu var. Orada okuduk. Ortaokul ve lise eğitimimiz için de, e, İstanbul'a gitme durumumuz oluştu. Zor süreçlerde gurbette gitmek bir insan için kolay değil. Sevdiklerini, e, anneni, babanı, aileni geride bırakıyorsun.
Babam o dönem bir kamyonumuz vardı. İşte Finike'den portakal falan İstanbul'a naklederdi. Biraz yaş bakımından şey olunca babam şehir içerisinde kumculuk işine başladık. Şimdiki bu Boğaçay dediğimiz bölgede, Karamançay dediğimiz bölgede temiz şey getirdik. Kum, çağıl. Bayağı uzun zaman şey yaptık. O kumculukla uğraştık. bin dokuz yüz yetmişte askere gittim. Ondan sonra askerden geldim yetmiş ikide ve kamyon artık bize geçti. Lara'dan o zaman ince kum alınırdı. Onları şey yapardık, alırdık. İşte gecekondulara, inşaatlara getirir yıkardık. Daha sonra yetmiş dörtte biz dokuz yüz elli beş kepçe aldık. Caterpillar. Hemen hemen Antalya'da ilk sayılırdı. Çok harfiyetlerini yaptık biz. Bu inşaatların çok temellerini. Biz o şeyi satınca biraderle şimdiki Krom'un karşısında bir yer aldık biz. Bu sefer fiber klas işi yapmaya başladık. Anadolu e, Taksileri pick-up'a çeviriyorlardı. Onların arka bagajlarını yapıyorlardı. Su deposu yapıyorduk falan. En büyük ablamızın beyi, eniştemiz Almanya'da çalışmış o işte. Geldi, o beraber yapalım dedi. Tamam dedik biz. Orada enişteye her şeyi göstermemişler. Mesela o şeyde ayrıcı diye bir madde var. O ayrıcı maddeyi hassas bir şekilde yapmak gerekiyordu. Sadece bir kere kalıbın üzerinde gidiyorsun. İkinci bir defa elini döndürürsen o yırtılıyormuş. Biz tabii onu bilmiyorduk. Onda bir şeyler yaptık. Tüp falan yaptık. O da yanlış e, uygulamaymış. Patladı. Hatta tavandan fırladı gitti. Bize bir şey olmadı. <laughs>
Babamlar o dönemlerde hafriyat işleriyle uğraşıyorlardı. Orada iş makineleri vardı mesela. Bizi de götürüyorlardı. Şantiye ortamında yazları özellikle kaldığımız dönemler oluyordu. Şantiye yemeğini yediğimiz, şantiyedeki yine yatakhanelerde kaldığımız dönemler olmuştu. Yani yaşımız ufak olmasına rağmen babamlarla birlikte. Makinacılık genlerde de var sanırım. Çünkü rahmetli dedem bu tür işlerle uğraşmış. Daha sonra babamlar makinalarla sürekli haşır neşir olmuşlar. Antalya'daki piyasadaki birçok apartmanların temellerinin kazılması noktasında, işte seraların düzlemesi, toprağının çekilmesi vesaire gibi birçok alanda bu iş makinelerini kullanmışlar kendileri. Daha sonra da herhalde bize de bu bir noktada sirayet etti herhalde.
Lastikli bir kepçe aldık. Bucak tarafında tuğla fabrikaları vardı. Onların topraklarını çekiyorduk. Uncalı, Duraller, Karaman köylerine. O zaman da seralık hızlıydı. Onlara o bölgede alanlarda toprak yüklerdik, toprak çekerdik. Bucak'ta bizim bir eniştemiz vardı. Onlar da Bucak'ta bir şey kurmuşlar. Fabrika. Şimdiki Portisa'nın olduğu yer. Ya dedi biz e, anlaşamadık dedi. Sizde de makineler var dedi. Bunlarla dedi mermercilik yapalım. Bucak Çamlık'tan traverten e, sahasıydı orası. Oradan kesip çalışıyorlardı. Biz tabii o dönemde evimizin altında lokantacılık da yapıyorduk. Bizim karşımızda mobil petrol vardı. Onun sahibi Halil Erdem abimiz. Ben hep bakıyorum size dedi. Bir sürü iş değiştiriyorsunuz dedi. Bu iş böyle olmaz dedi. Bir işte sabit kalmanız lazım dedi. Ancak öyle ilerleyebilirsiniz falan dedi. Artık ben kafaya ondan sonra koydum. Başka işe bakmadım hiç. Bucak'ta üç sene falan çalıştık. Bir anlaşmazlık oldu. Sonra biraderle geldik. Bu mevcut fabrikanın olduğu yeri almak istedik. Buraya da çivi fabrikası yapılacak. Biz burayı aldık. Birileriyle bir ortak olmuştuk. Onlar da illa dediler ya bu fabrika olmuyor, kazanmaya satalım falan. Biz burayı Afyon'dan birisine sattık. Tabii biz orada gerçekten bazı sıkıntılara girdik. Çok sıkıntılara girdik. Yani o ortağımız biraz şey yaptı. Zor duruma soktu. Hemen hemen sıfıra düşmüş sayılırız.
seksen dokuz yılında aldık. Daha sonra doksan dört yılında biz burayı sattık Afyonlu firmaya. Daha sonra biz sektörden belli noktada çıktık. Fabrika bedelinin bir kısmını alabiliyorlar, bir kısmını alamıyorlar. Kamyon olarak veriliyor, kamyonlarda sıkıntı çekiyor vesaire.
Bu tür sorunlar yaşanınca eksilere geliyoruz, eksilere düşüyoruz. Tabii burada önemli olan babamın gerçekten büyük bir azimle, büyük bir mücadeleyle bu süreci devam ettirmesi.
Sıkıntılar çok oldu. O sıkıntıları biraz da unutmak için kendimi şeye veriyordum yani. Ar-Ge'ye, dağlara gidiyorduk genelde. Bazen tabii o dönemde bunlar hepsi okuyordu. Bunlardan <laughs> bize bir şey yoktu. Hanım alıp gidiyordum ben.
İstanbul'dan sonra bir yıl daha üniversite sınavına hazırlık sürecimiz oldu. Daha sonra da üniversiteye gitmiş olduk. Bilgisayar mühendisliği bölümüne. Orayı tamamladık. Bitirdikten sonra Antalya'ya döndüm. Üniversiteden bir arkadaşımla birlikte yazılım işine girdik. iki bin iki yılıydı. Şu anda Milli Eğitim'in de kullandığı öğretmen, veli, öğrencinin girip bilgilerini oradan gördüğü o yazılımı yapmıştık. Ben o dönemde İstanbul'a gittim. Oradaki özel okullara bu yapmış olduğumuz programı pazarlayabilir miyiz, e, tanıtabilir miyiz şeklinde. Ama şöyle bir e, yaklaşım oldu. Sizin İstanbul'da bir servisiniz var mı? Yeriniz var mı? Bir sorun, sıkıntı olduğu zaman programda bunu nasıl çözeceksiniz diye. Uzaktan bağlanıp halledebiliriz, çözebiliriz desek de karşı tarafı e, ikna etmedi. Öyle olunca ben tekrar Antalya'ya döndüm. Askerlik bitti. Antalya'ya dönüp e, yine kendi mesleğimizi devam ettirme düşüncesiyle geldik aslında. Tabii babam da şöyle dedi ya, ben yıllardan beri bu madencilik sektöründe, mermer sektöründe ciddi bir tecrübe kazandık, tecrübe oluşturduk. İşte sen de gel, kardeşlerin birisi o, o dönemde Amerika'daydı, master yapıyordu, işletme bitirmişti. En ufak kardeşim de maden mühendisliği okuyordu Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde. Bu tecrübeler heba olmasın, birlikte gayret edelim, çalışalım şeklinde davet etti. Onun üzerine de ben de bir noktada artık yazılım işini bırakmış oldum ve kendi işimize başlamış olduk. Benim hayalim aslında uzaya bir merakım vardı benim. Bilgisayar mühendisliği olmasaydı uzay bilimleriyle alakalı bir meslek tercih ediyordum. Tam tersi biz e, toprağa ve kayanın e, içerisine ne bulduk kendimizi?
Yani çok risklere girdik. Niyetimiz iyi olduğu için Rabbim de bize yardım etti. Buranın sahibi de Orucoğlu'nun, Afyon'un Orucoğlu'ndu. O da Çift Yıldız diye bir arkadaşlara vermiş.
Arkadaş.
O da ya, burada biraz bir şeyler yaptı, başaramadı. Burayı satacağım dedi.
Saklıkent'teki mermer ocağında blok çıkıyor. İhracata giden bloklar var, gitmeyen bloklar da var. Zaten bir gelir elde ediliyor. Dedik ki ihracata gitmeyen bazı blokları e, müşteri almadı, değerlendirelim, keselim. O şekilde bir düşüncemiz oluştu. Daha sonra hatta bir bizim mermercilerin İzmir'de bir fuarı vardır. E, her sene düzenlenen. Kardeşim e, buranın sahibi olan arkadaşla karşılaşıyor. Muhabbet ederken diyor ya ben e, biz diyor bir şey düşünüyoruz. İşte mermer fabrikası Yapmayı düşünüyoruz, almayı düşünüyoruz falan diyor. O arkadaş da diyor biz de satmayı düşünüyoruz falan diye bahsediyor. Öyle olunca böyle bir şey başlıyor, süreç başlıyor. doksan dört yılında satmış olduğumuz fabrikayı iki bin on dört yılında geri almış olduk aslında. Yaklaşık aradan da işte herhalde yirmi yıl gibi bir süre geçmiş oldu. Tekrar mermer sanayiciliğine, mermer fabrika üretimine, işleme işine dönmüş olduk.
Aslında bırakmadık da o dönem uyur dönemindeydi yani.
Yani fabrikacılık dönemimiz yirmi yıl boyunca bir şey oldu, bir boşluk oluştu.
Uyuma döneminde.
O dönemde sadece işin bahsettiğim gibi ruhsat ve Ar-Ge kısımları ile ilgilendik. Isparta'da mermer ruhsatları aldık. İşte Burdur'da mermer ruhsatları aldık. Demre bölgesinde mermer ruhsatları aldık. Birçok bölgede yaklaşık yirmiye yakın ruhsatımız vardı. Kaş bölgesinde mermer ruhsatımız vardı. iki bin on dört yılında bu fabrikayı aldıktan sonra içeride sadece bir tane S T dediğimiz daha basit şekilde mermer üretimi yapan, işleyen, kesen makine vardı. Onunla bir başladık. Teknoloji gelişiyor. İnsanların ihtiyaçları her geçen gün artıyor, gelişiyor. Bundan dolayı baktık ki bu kapasiteyle biz burayı işletirsek bize hiçbir anlam ifade etmeyecek, hiçbir kazanç elde edememiş olacağız. Türkiye'de üretilen bir katrak makinası dediğimiz, yani kayayı plakalar halinde kesen makina üreten, satan bir arkadaşlar vardı. Onlarla anlaştık, görüştük ve ilk yaptığımız katrak makinası yatırımı o zaman oldu. E, tabii onunla birlikte diğer makinaları da almanız gerekiyor. Sadece taşı kesmekle yetmiyor. Onu sağlamlaştırma noktasında epoksi vesaire kullandığınız ve onu uygulamanız gereken bir makine varsa onu almanız gerekiyor. Cila makinası almanız gerekiyor. Ebatlama için ebatlama makinası almanız gerekiyor. Ve o üretim hattını kurduk biz iki bin on dört yılında. Birinci aslında aşamamız o şekilde başladı. Kapasite artışına gitmemiz gerektiğinden dolayı o dönemki e, binaları biz yeniden revize ettik. Bir kısmını yıktık. Yeni binalar yaptık. Makinaların tamamını çıkardık ve yeni teknoloji, yeni e, makineler e, ürettirdik. O dönemki kapasitemize göre yaklaşık üç katına çıkacak bir şekilde kapasitemizi arttırmış olduk. Şu anda da bu yaptığımız yatırımın da neticesinde işte dünyanın birçok ülkesindeki prestijli projelere ürün tedarikini sağlıyoruz. Kendi çalışmakta olduğumuz iki tane ocağımız var. Bir tanesi Ottoman ocağımız, bir tanesi de aynı sahadan Limestone ve Mayra dediğimiz. Bunun yanı sıra şu anda hali hazırda hemen açabileceğimiz üç tane daha sahamız var. İzinleri alınmış ve üretime başlanabilecek şekilde. Yapmış olduğumuz fabrikayla dünyanın birçok ülkesine de özel prestijli projelere ürün tedariki yapıyoruz. Çin'de bulunan Huawei firmasının yeni teknoloji binalarının E, hem iç hem dışarıdaki özellikle mermerlerinin e, tedarikini Saklıkent'teki ocağımızdan yaptık. Demre'deki Limra, Mayra ocağımızdan Amerika'daki birçok firmaya e, ürün gönderiyoruz. Şu anda Endonezya'nın en prestijli rezidans projesi var. Hala devam ediyoruz. O proje devam ediyor. İşte Irak'ta yine Birleşmiş Milletler'in fonuyla yapılan e, projeler var. Onların yine mermerlerinin tedarikini yapıyoruz. Yurt dışındaki birçok fuara katılıyoruz ve yine ticari heyetlerle birlikte çeşitli ülkelere teknik geziler ve e, ticari geziler e, düzenleniyor. Onlara katılıyoruz. Kurumsal yapımızı daha da güçlendirmeye e, çalışıyoruz. İşimizi daha nasıl ileri noktalara taşıyabiliriz ve bizden sonraki nesillere nasıl güvenli, sağlam bir şekilde aktarabiliriz? Bunun çalışmalarını e, yürütüyoruz.
Torunlara da diyorum bazen, üçüncü nesil olarak artık bu koltuklarda siz olacaksınız. Ve ben de artık bu işi bıraktım sayılır.
Evet.
Her gün sayılmaz da arada bir geliyoruz. Tekrar dünyaya gelsek, yani insanların kaderi nedir onu biz bilemeyiz. Kaderi Allah yazıyor, Allah çiziyor. Fakat <clears throat> ben yine de bu işi yapardım. Çünkü sevdik bu işi. Üretimini sevdik. Üretim her zaman e, güzeldir, iyidir yani. Bir şeyleri ortaya çıkarması, bir şeyleri üretip diğer insanlara da sunması, faydalandırması güzel. O yönleri seviyoruz. Bizim başarımız yılmadık, azimle çalıştık. Bazı zorlukları gerçekten gördük. Zorlukları aşmasını bildik. Yani bu da bizim çalışmamızla, gayretimizle oldu. Rabbimin insanlara verdiği bazı fırsatlar, bazı nimetlerle ne kadar kendimiz de şey yapsak bazı şeylerde Cenab-ı Allah yönlendiriyor yani. Bu çok önemli. Evet, tamamıyla kısmetle ilgili.